Kandilli Belediye Başkanım, Sayın Türkiye Taş Kömürleri Kurumu Genel Müdürü, Sayın Türkiye Taş Uzun Mehmet'ten hediyedir taş kömür. Uğrunda nice bedenler tüketti ömür. Helalleşip evinden çıkar madenci, ekmeğini taştan çıkarır dilinde şükür. Çekilir besmeleler, yayılır ses. Kuyulardan süzülerek iner kafes. Çavuşlar çalışanlara verirken emir, zehirli gazdır soldukları nefes. Törenimizin sona ermesi. Uzun Mehmet Anıtı'na ortak Sayın Belediye Başkanımızı ve Türkiye Taşkömürü Armutçuk Müessese Müdürümüzü davet. Aziz şehitlerimiz, hayatını kaybetmiş madencilerimiz ve Uzun Mehmet'in manevi huzurunda saygı duruşuna, ardından Pestilci Ortaokulu Müzik Öğretmeni Aynur Yılmazer yönetiminde İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum. Uzun Mehmet'i, ayrıca canlarını feda eden tüm maden şehitlerimizi, Genel Maden İşçileri Sendikası Başkan Yardımcısı Sayın İsa Mutlu'yu konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet.
Hepinizi şahsım ve Genel Maden İşleri Sendikası adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. 14 Ekim günü Türkiye Taşkömürü Kurumu Amasra Müessesemizde meydana gelen Grizu faciasında hayatlarını kaybeden 42 maden şehidimize Allah'tan rahmet, ailelerine, yakınlarına ve madencilik camiasına başsağlığı diliyorum. Yaralılara acil şifalar diliyorum. Allah böylesine acıları bir daha bizlere yaşatmasın. Zonguldak Maden Havzası'nın ilk şehidi Uzun Mehmet'i kömürün buluşunun 193. yılında saygı ve rahmetle anıyoruz. 174 yıllık üretim tarihimizdeki tüm maden şehitlerimize Allah'tan rahmet, ailelerine ve yakınlarına başsağlığı ve sabır diliyoruz. Vatan savunmasında terörle mücadelede hayatlarını kaybeden tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Şehitlerimizin yakınları, mekanları cennet olsun. Değerli konuklar, Uzun Mehmet'in 1829 yılında Neyran Deresi'nde taş kömürünü bulmasının ardından 1848 yılında resmi üretim tarihimiz başladı.
Kurtuluş Savaşı ile birlikte Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları madencilere ve maden havzamıza sahip çıktılar. Demir çelik fabrikalarımız, enerji santrallerimiz kuruldu. Sanayi kentine dönüştük ve emeğin başkenti olduk. Bu vesileyle büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ü vefatının 84. yılında sevgi, saygı, şükran ve rahmetle anıyoruz. Bugün 174 yıllık üretim kültürünün sahibiyiz. Bu tarihsel üretim sürecinde tam 5000 maden şehidimiz var. Bölge insanımız acılar yaşayarak, bedeller ödeyerek madenciliği öğrendi. Değerli konuklar, Erdemir'in, Kardemir'in, Çates'in, Filyos Ateş Tuğla Fabrikası'nın bölgemize kurulmasının nedeni taş kömürünün havzamızda bulunmasıdır. Maden havzamız uzun yıllar ülkemiz sanayisinin lokomotifi olmuş, ülkemizin gelişip büyümesine büyük katkılar vermiştir. Ancak özellikle 1990 sonrasında uygulanan yanlış politikalarla işçi sayısıyla birlikte taş kömürü üretimi de şiddetle gerilemiştir. Türkiye bugün enerji ihtiyacını karşılayabilmek için yılda tam 36 milyon tondan fazla taş kömürünü ithal eder ve her yıl taş kömür ithalatına milyarlarca dolar öder hale gelmiştir. Bir yandan ülkemizin bulunduğu coğrafyada süren enerji savaşları nedeniyle dünyada ve özellikle Avrupa'da yaşanan enerji krizi, diğer yandan uluslararası piyasalarda enerji fiyatlarının yükselmesi ve tedarikte yaşanan sorunlar yerli ve milli kaynaklarımızın değerlendirilmesinin önemini maalesef bir kez daha ortaya koymuştur. Gelişmiş ülkeler bile sanayilerinin taş kömürü ihtiyacını karşılayabilmek için hızlı bir şekilde kendi kaynaklarını harekete geçirmenin planlamasını yapıyorlar. Yer altına çıkarılmayı bekleyen 1,5 milyar ton taş kömürü rezervimiz var. TTK'nın kurulu kapasitesi yıllık 5 milyon ton kömür üretimidir. Yani ülkemizin de kendi kaynaklarını harekete geçirme ve ihtiyacının önemli bir bölümünü karşılayabilme imkanı bulunmaktadır. Demir çelik fabrikalarımızın yüksek fırınlarını çalıştırmak, sanayimizin çarklarını döndürebilmek için havzamızdaki öz kaynağımız olan taş kömürüne ihtiyaç olduğu açıktır. Başta demir çelik sanayisinin ve diğer sanayimizin ihtiyacı olan koklaşabilir taş kömürünü havzamızdan karşılayabilmemiz mümkündür. TTK'nın işçi açıkları nedeniyle üretimini artıramadığını, işçi açıklarının ciddi anlamda iş sağlığı ve güvenliği zafiyetine neden olduğunu bugüne kadar ısrarla savunduk. Ve maalesef yaşadığımız acılarla bunun ne kadar haklı bir söylem olduğunu yaşayarak görüyoruz. Amasra'da meydana gelen kaza haklılığımızın maalesef acı bir örneği olmuştur.
Sevgili arkadaşlar, kesinlikle bu yaşanan faciada sebep olanların, ihmali bulunanların hak ettikleri cezayı alabilmeleri için Genel Maden İşleri Sendikası olarak olayın takipçisiyiz. Ve devletimizin de bu konudan elinden geldiği kadar hassas davrandığını görüyoruz ve inanıyoruz ki hak edenler cezasını çekecektir. Tüm bu gerçekler ışığında iş sağlığı ve güvenliğini tam anlamıyla sağlayarak üretimi artırma zorunluluğumuz olduğunu, TTK'nın öncelikle yerüstü ve yeraltı işlerinde norm kadroyla ve istikrarlı bir şekilde çalışması gerektiğini, böylece taş kömür üretimini artırarak ülkemize ve milletimize daha çok hizmet eder duruma geleceğini her fırsatta ve her platformda ilgililere anlattık, anlatmaya devam edeceğiz. Biz bu gerçekleri sonuç alınıncaya kadar anlatacak ve bu yolda mücadeleyi sürdüreceğiz. Değerli konuklar, maden şehitlerinin yakınlarına tanınan haklardaki tarih sınırlandırmasının kaldırılmasıyla ilgili Maden Şehit Aileleri Derneğimiz ile birlikte mücadele verdik. Önceki hafta yasada değişiklik yapıldı. Tarih sınırlaması kaldırıldı. Torba yasayla düzenlemenin yürürlüğe girmesini bekliyoruz. Emek veren, duyarlılık gösteren, katkı ve destek vererek bu haksızlığın kalkmasına sebep olan herkese yürekten teşekkür ediyoruz. Başta Uzun Mehmet ve Amasra şehitlerimiz olmak üzere tüm maden şehitlerimizi bir kez daha rahmetle anıyorum. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Anmak ve kömürün bulunuşunun 193 yılını kutlamak için toplanmış bulunuyoruz. Bugün burada taş kömürünü bulan Uzun Mehmet'i anmak, <clears throat> 18. asır sonlarında sanayi dallarının duyduğu ihtiyacı karşılamak amacıyla yurt içinde bulunmayan taş kömürünün ithali yoluna gidilmiştir. Özellikle donanma devrin teknolojik gelişmesine ayak uydurmaya çalışırken tophane, darphane ve tersanede taş kömürü talebi artmış. Hazinenin ödemelerde de çektiği zorluklar yanında ithal kömürün gerektirdiği mali külfetler hızla yükselmiş, nihayetinde karşılanamaz olmuştur. Bu durum karşısında tersane umaresi tarafından ihtiyacın yurt içinde yapılacak araştırmalar sonucu bulunacak kömür kaynakları ile giderilebileceği düşünülmüş ve faaliyete geçilmiştir. 193 yıl önce Zonguldak'ta taş kömürünü bulan ve Havza'nın ilk maden şehidi olan Uzun Mehmet'i saygı ile anıyor ve ona ve bugüne kadar madenlerde hayatını kaybetmiş bütün maden şehitlerini ve bütün vatan şehitlerini Allah'tan rahmet diliyorum. Madenlerde canı pahasına alın teri döken tüm madencilere kazasız çalışmalar diler. Sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
19. yüzyılda Osmanlı İmparatorluğu'nun borç içinde olduğu bir dönemde devlet kömürü İngiltere'den ithal ediyor ve ülkemize büyük bir enerji açığı bulunuyordu.
1829 yılında Padişah II. Mahmut bir ferman çıkararak memleketin her yerinde kömür aramasını emretmişti. Ereğli'nin Kestancı köyünden Bahriye Eri Uzun Mehmet'in Köseağzı mevkinde bulacağı yanan taşlar sonrasında ülkenin kaderini değiştirecekti. 1840'ların sonlarında kömür üretilmeye, bölgede plansız bir şekilde işletmeler açılmaya, yabancı şirketler çalışmaya başlamışlardı. Sağlıksız çalışma koşulları ve düzensiz ücretlerle Almanlar ve Fransızlar madenlerde egemenlik kurmuştu.
Ben de konuşmama Bartın'da kaybettiğimiz 42 şehide Allah'tan rahmet dileyerek başlamak istiyorum. Allah geride kalanlara sabır versin. Allah memleketimizin başına bir daha böyle acılar vermesin. 8 Kasım 1829 Uzun Mehmet'in taş kömürü bulduğu tarih olarak kabul edilir. Seneyi devriyesinde bu saf, temiz, yiğit Anadolu çocuğunu anmak için toplanmış bulunuyoruz. Askerde komutanının verdiği bilgiyle Uzun Mehmet, ülkemizin, bölgemizin ve ilçemizin kaderinde büyük etken yaratan çok önemli bir iş yapmıştır. Zira bugün elektrik ne ise o zamanlar için kömür de aynı şeydi. Taş kömürünü ilk bulan kişi olarak ölümü üzerinde şüpheler bulunan Uzun Mehmet, eğitimli olmasa da Türk insanının genlerindeki feraset, dirayet, akıl ve sağduyu ile ülkesine, bölgesine ve ilçesine büyük hizmetler yapmıştır. Taş kömürünün bulunması bölgemizin gelişmesine ve ülkenin ekonomisine katkı sağlamada büyük öneme sahip olarak ilçemizin sanayileşmesini sağlamış, nüfusun büyümesine yol açmış ve bir kent haline gelmesinde büyük rol oynamıştır.
Yurdumun siyah incisi. Yer altından bir ışık yükseliyor. Kara, kapkara. Doğanın elmasına bakar mısınız? Kazdıkça açılıyor, yandıkça ısıtıyor. Evlerde bir tas çorba, fabrikalarda enerji, ülkemizde ise refah seviyesi oluyor. Yer altındaki karanlığımız aynı zamanda da ışığımız. Zonguldak'ın simgesi, güneşi, ekmek parası. Bir madencinin atan kalbi, elindeki karası.
Doğanın sunduğu en güzel hediye alın teriyle emektir kara elmas. Umuttur, hayaldir geleceğe miras, ülkemin en değerli maden kaynağı. Fabrikada tutan bacada umut, evlerde sıcacık yuvada huzur. Madende alınan nefeste sabır, ülkemin en değerli maden kaynağı. Kömür karasına yansıyan gün ışıltısı, mucizedir, hayattır asil karası. Kor olur, alev olur, kızıldır yansıması, ülkemin en değerli maden kaynağı.
Teşekkür ederim.